Modern Sabahlar. Modern Sabahlar.
Tamam. Dinleyicilerimiz hazır mı acaba ya?
Ya işte evet, onların sahnesine kadar hazır olmaları lazım.
Tamam.
Hadi arkadaşlar, çok güzel çalıştık.
Son 2, 3, 4.
Her şeyi bir espri malzemesi olarak gören kim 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 kim? Tabii ki Küçük Mübaşir şir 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 şirketin muskası, Küçük Mübaşir şir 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 şirketin maskotu, Küçük Mübaşir şir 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 şirretleşir bazen,
Şakalar
şakalar yapar.
Küçücüğüm. Mesleksizim. Kibrit satıyorum. Bu adliyenin önünde. Keşke okuyup ben de bir avukat, savcı veya hakim olsaydım. Ama imkan yok. Kibrit alır mısınız? Sanki alabilir. Yanında askerlerle davaya getiriliyor.
Ne haber yakışıklı?
Sevme başımı.
Sevimli şey seni.
Sevme başımı. Kim bilir suçu ne? Kimlere zarar vermiş. Neyse, ben kibrit satmaya devam edeyim. İşte bir hakim amca geliyor. Keşke ben de hakim amca gibi cübbe giysem. Ama küçücük olduğum için cübbe yerlere sürtünüyor.
Allah kahretsin! Ah! Gitti dosyalar gitti! Ah!
Hemen size yardım edeyim amca. Siz hakimsiniz değil mi?
Öyleyim evlat.
Buyurun. Dosya... Ben yetiştiremiyorum şimdi sana. Buyur, al dosyaları al amca.
Uzat evladım, uzat.
<clears throat> Al, yetişemedin mi hakim amca?
Getir, getir seni şirin şey. Gazoz ister misin?
Gazoz mu? Hayatımda hiç içmedim.
Hadi odama çıkalım da sana bir gazoz ısmarlayayım.
Ne kadar güzel. Hukuk dünyası. Siz bütün bu kitapları okudunuz mu hakim amca?
Hepsini okudum. <laughs> Nasıl gazozunu beğendin mi? İstersen limonda koydurayım içine. <laughs>
Gerek yok. Hepsini bir yudumda içmek istiyorum. Çok özür dilerim.
Seni şirin şey. Bundan sonra seni mübaşir yaptım. Bundan sonra senin adın Küçük Mübaşir. Haydi benim davaya yetişmem gerekiyor. Şu dosyaları kap da <laughs> beraber gidelim.
Küçük Mübaşir mi? Bu benim her zaman hayalini kurduğum şey. Yaşasın ilk davam.
Şıkır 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 şıkır.
Davalı bilek!
Şıkır şıkır.
Davalı bilek! Davalı bilek! Davalı bilek gelsin!
Oh. Sen küçük çocuk. Dışarıdaki çocuk. Ne haber?
Evet. Dışarıdaki çocuk ama artık küçük bir kibritçi değilim. Ben küçük mübaşirim.
Küçük mübaşir mi? Neyse.
Hakim amca buyurun dosyaları. Okuyun bu kötü adamın suçlarını.
Evet, davayı açıyorum. Davalı ayağa kalk. Serseri. Evet, suçuna bakalım.
Buyurun Hakim Bey.
Küçük çocukları
Hakim Bey. Hakim Bey. Hakim Bey, ben masum. Tamamen bir yanlış anlaşılma var. Masum. Masumum ben. Ben masum.
olayı anlat. Black.
Hakkımda bir takım suçlamalar var. Bunu biliyorum. Ve kendim gelip teslim oldum. Kanuna, hukuka, size, yargıya. Size güvenim sonsuz.
Bana değil.
Lütfen bunu ortaya çıkarın.
Adalete güveneceksin. Otur yerine.
Çok iyi laf soktunuz hakim amca.
Seni şirin şey. <laughs>
<laughs> Artık mesleksiz değilim.
Ha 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 ha.
Küçük mübaşir oldum ben.
Ha ha ha.
Evet. Bu durumda sanığın idamına kalemimi nereye koydum? Küçük mübaşir, kalemimi ver.
Hangi kalemi kırsak Oktay bize stüdyodan kalem.
Hay Allah, kurşun kalem almayı unutmuşuz.
Hakim Bey, Hakim Bey, bende bir kalem var.
Tükenmez kalem. Ha.
İsterseniz bunu buyurun. Hakim Bey.
Sanığın davalı <laughs> Black. Sanığı ayağa kalk. Evet.
Buyurun Hakim Bey.
Seni bana verilen yetkiye dayanarak idama mahkum ediyorum.
Ne?
Yaşasın!
İdam mı? Ben masumum. Olamaz.
Götürün sanığı.
Hayır. Bağıramadığımdan mı faydalanıyorsunuz? Hayır. Bağıramıyorum evet. Ama ben masum. Eğer bağıramamak bir suçsa idam edilmeye hazırım. Ama bağıram. İdam edilmek istemiyorum. Kurtarın beni.
Hakim amca,
Söyle küçük mübaşir.
o adamın suçlu olduğunu nereden anladınız?
Elimdeki belgelere dayanarak tabii ki.
He, biraz telefonunuzu alabilir miyim? Ben taşıyayım yani. Sevgili dinleyiciler.
Ne yapacaksın? Yoksa birisini mi arayacaksın?
Hayır, sadece taşımak istiyorum.
Al bakalım. Yalnız şarjı az var. Fazla da kontör yok içinde.
Peki tamam. Dosyalarla yürüyeyim. Telefon çal.
Aman telefonu düşürme.
Sen odana git. Sen git. Telefon. Sen odana git.
Küçük mübaşir, ben odama gidiyorum.
Tamam, ben de biraz mahkeme koridorlarında dolaşmak istiyorum. Acaba o adam gerçekten suçlu muydu? Yoksa da belki de suçlu değildi. Ama hakim amca suçlu dediğine göre kesin suçludur. Yoksa niye Dilililili. Telefon çalıyor. Açsam mı acaba? Yok açmasam. Ama açmazsam da nasıl küçük mü?
Polifonikmiş.
Alo.
Dosyanın en altındaki kağıdı kırmızı ışığa tut.
Kırmızı ışık yok ki.
Hakimin arkadaşları
Hakimin arkadaşları <laughs> deli mi ne ya? Kırmızı ışığı nereden bulacağım ben? Hadi dese kırmızı kağıdı ışığa tut dese hadi gene anlayacağım ama neyse. Hakim amca suçlu dediyse suçludur herhalde. Ama belki bir telefon <laughs> daha getirsem. Şimdi bir süre çaldırmak zorundayım. Yani <laughs> melodisini diyor. İstanbul masalı. Bakayım nasıl çalışıyor. Kurtlar Vadisi.
Ali'ye Ali.
Ali'ye.
Sevmesini bilmiyorsan
Bu sefer dayanamayacağım, telefonu açacağım.
sevmesini bilmiyorsan.
Alo. Hay Allah, açmış. Biraz bari yılan oynayayım da zaman kazanayım. Alo.
Dosyanın en altındaki kırmızı kağıdı ışığa tut.
Alo, siz kimsiniz? Kimsiniz?
Kapat kapat.
Dosyanın en altında kırmızı kağıt olduğunu nereden bildi? Hemen o kağıdı kırmızı ışığa... Yok, ben de karıştırdım. Kırmızı ışığı. İşte kırmızı kağıt burada. Black suçludur yazıyor. Ancak ışığa tuttuğum zaman Black masumdur yazıyor ters çevirdiğimiz. Ama peki masumsa niye sesi kötü kalpli gibi geliyor? Aha, işte burada bir not.
Bileğin genzinde et var. <laughs> Demek masumdu. Sadece genzinde et olduğu için sesi kötü kaldı. Hemen onu kurtarmalıyım. Ama hakim amca bana ne der? Olsun. <laughs> Ben şimdi gideyim kurtarayım.
Nasıl idama mahkum edilirim? Nasıl idama mahkum edilirim? Haksızlık. Ha, ha. Yakışıklı. Kimsin sen?
Küçük Mübaşir. Seni kurtarmaya geldim.
Ne? Karar mı değişti?
Çünkü senin suçlu olduğunu düşünmüyorum. Ama
Ben de senin suçlu olduğunu düşünmüyorum. Biliyordum senin masum olduğunu. Hadi kurtar beni.
teşekkür ederim.
Korkma benden.
Ama bana bir söz ver. Gerçek suçluyu birlikte yakalayacağımıza söz ver.
Sana söz vermesem bile ben bunu kendim yapacağım. Söz veriyorum küçük mübaşir. Söz veriyorum sana.
Mahkum nerede? Soruyorum. Bana sor.
Bana soramayacağına göre.
Küçük Mübaşir, mahkum nerede?
Ne oldu hakim amca?
Nerede olduğunu soruyoruz yahu.
Ben şimdi masada bir şey devireceğim, şakacıyım ya.
Allah kahretmesin. Neyse seni şirin şey.
<laughs>
Son aramalara bak sen. Hayır. Son aramalarda iki tane meczup aramış.
Olayın gidişatını değiştir.
Tamam.
Seni sorayım. Elindeki o kağıt ne? Pardon, onu unuttum. Evet,
Küçük Mübaşir, o elindeki kırmızı kağıt da ne öyle?
Bunu ışığa tutarak... Dur böyle. Bunu okur musunuz lütfen?
Ver bakayım şunu. Hay Allah, yakın gözlüğüm de nerede benim? Ha, ne yazıyor burada? Bilek suçludur.
Peki hakim amca, şimdi size bir şaka. Hemen pencereye gidip ışığa tutun bakalım.
Hey evlat, sorunun ne senin ha?
Lütfen dediğimi yapar mısınız?
Peki evlat. Hay Allah. Şöyle güneşe doğru tuttuğumda ne yazıyor?
Ne?
Bilek masumdur.
Ya ne zannettin? Ne?
Fakat nasıl olur? Sesi suçlu gibi geliyordu.
Altına oku bakalım.
Bir saniye, küçük yazmışlar burayı. Ne yazıyor? Bileğin genzinde et beni mi var?
Allah belanı versin. Allah kahretsin.
Şimdi olaylar durulmuş. Son.
Sen anlatıcı ol bu esnada.
Nasıl?
Anlatıcı ol.
Neyle? Hangi sesle küçük?
Başka bir sesle.
Küçük Mübaşir o gün Hakim George'a, George mu olsun? Ne bu adliye sarayında ne George ya? Hakim Mukadder Bey'e
Mukadder Bey. Hakim Mukadder Bey'e çok güzel bir ders vermişti. Ön yargılar yanlış demişti. Diğer yandan da suçlu zannedilen Black ormanlarda gerçek katili arıyordu. Onu bulacağım. Beni haksız yere idama, az kalsın idama mahkum eden o herifi bulacağım. Küçük Mübaşir olsaydı yanımda her şey çok daha iyi olacaktı.
Aynı esnada hakimin odası.
Diğer yandan Küçük Mübaşir hakimin odasında gazozunu <laughs> yudumluyordu.
Küçük Mübaşir, bugün bana bir şey öğrettin. Ön yargılı olmak çok yanlış.
Evet, aslında çok, çok özür dilerim. Aslında ön yargı... Çok özür dilerim gazoz ya. Ön yargılarımız olmaz.
Seni şirin şey.
Telefonunuz bende kalmış. Aa, bu arada Amerika'yı aradım.
Her şeyi bir şaka malzemesi olarak gören kim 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 kim?
Tabii.
Tabii ki Küçük Mübaşir şir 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 şirketin maskosu Küçük Mübaşir şir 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 şirketin maskotu Küçük Mübaşir şir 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 şirretleşir bazen. Şakalar yapar.
Modern Sabahlar. Modern Sabahlar.
Modern Sabahlar.